Şu anda burada 220 kişi çalışmaktadır. Burada yaptığımız iş genel olarak piliç etini parçalayıp tabaklıyoruz. Arap ülkelerinin damak tatlarına göre soslamalarını yapıyoruz. Bununla beraber ayrıca pişmiş döner sektöründe de yine bu işe yeni başladık, döner Üretimine. Bunu da Arap ülkelerinin hemen hemen 18 tane ülkeye ihracat yapmaktayız. Firmamız 2012 yılında kurulmuş bir firma ama yaklaşık 2 yıldır Malatya'da üretim yapmaktayız. 2019 yılında Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği'nin ilk 100 firmasından Malatya'da giren tek firmayız. Malatya ekonomimize ve Türkiye'mizin ekonomisine katkıda bulunmaya devam edeceğiz böyle. Arka tarafta yeni üretim alanları yapıyoruz. İnşallah orada da dönerin ekstrasında kebap gibi köfte, şinisel bu tür ürünleri de üretimini yapıp ihracat yapacağız inşallah. Mevcut pazarlarımızda böyle talepler vardı. Çünkü bizim çalıştığımız ülkeler genelde üretimin az olduğu ülkeler ve tavuk tüketiminin fazla olduğu ülkelerdi. Bu ürünlere talep olduğu için aynı ülkelere bu ürünleri üretip pazarlayacağız inşallah. Şu anda bizim şu ana kadar yaptığımız üretim alanı 5000 metrekareydi. 5000 metrekarenin bir arka tarafına bir 5000 metrekare daha kapalı alan yaptık. Orada üretimi iki katına çıkarmayı planlıyoruz inşallah. Onunla o ürünlerle beraber bir de IQF dediğimiz tavuğun ve parçalarının tek tek şoklandığı IQF sistemini de orada faaliyete geçireceğiz inşallah. Şu anda burada biz yaklaşık olarak 50 tona yakın ürün işliyoruz ve bunun tamamını %100'ünü de ihracata gönderiyoruz. Türkiye içinde satışımız yok. Bu firma tamamen ihracata yönelik kurulmuş bir firma. Onun için sadece ihracata çalışıyoruz biz.
Net görebiliyor musun?
Sorun yok.
Ben görebilir miyim?